Güzel kızlarım benim. En sevdiğiniz börekle keki yaptım size. <laughs> Canım, senin halin hal değil. Bir şey mi var?
Yok, yok hala bir şey olmadı. Aa Mine? Onun ne işi var burada ya?
Vallahi ben de dün gece öğrendim, şok oldum.
Canım benim, bu perperişan sokaklara düşmüş kız. Balıkçı kayığında filan yatıyormuş. Annesi de eve almamış. Babanın merhametini biliyorsun işte, almış gelmiş eve. Gidecek ama Mesut'un kulübede kalıyor. Geçici bir süre.
Ah canım babam benim ya. Dayanamamıştır tabii görünce. Allah'ım yeni sınavımız da bu herhalde.
Ah, çayı demlemeyi unuttum görüyor musun? Halledip geliyorum.
Dönüş, Derya. Bir oturur musunuz kızlar?
Ne oldu abla?
Benim size bir şey anlatmam lazım.
Sonunda karar verdin yani bize anlatmaya.
Rüçhan Hanım. Bu hale gelmesine ben sebep oldum. Ben yaptım.
Ne diyorsun abla sen?
Biliyordum ben.
Uf, tamam kızlar, oldu işte bir şekilde. Ben size oldusunu bitsin sonra anlatırım. Öfkeden gözüm döndü. Ben gidip polise teslim olacağım.
Ve
Sizinle de buraya konuşmaya geldim. Babamla da vedalaşmaya.
Abla hapse mi gireceksin?
E tabii. Cinayete teşebbüs diyecekler.
Evet de yani. Rüçhan teyze iyi şimdi. Sonuçta yani bir an sinirlendim. Öfkeden gözüm döndü dersin. Ama iyi şimdi deriz ha.
Bu beni haklı çıkarır mı sence? Kadın komada yattı.
bak abla ben biliyordum. Kaç kere sordum sana.
Tamam Derya, anladık. En zeki sensin. Şu anda bunları konuşmuyoruz.
Vallahi ben deli olacağım artık ya. Ne zaman bitecek bu sıkıntılar?
Kızlar, babama da kızıma da çok iyi bakın olur mu? Kızımın beni unutturmalarına izin vermeyin. Teyzeleri olarak sık sık ziyaretine gidin. Benim sizden tek isteğim bu.
Türkan.
Baba?
Güzel kızım. Burada olduğunu bilseydim daha erken gelirdim.
Öyle oldu biraz baba. İşlerim var, gideceğim zaten birazdan.
Ne oldu kızım? Daha yeni görmüş gibi.
İçimden geldi babacığım.
Ee, bu saatte ne işi bu? Bak ne yapalım biliyor musun? Sen burada kal. Somer'i de arayalım. Defne'yi de getirsin.
Yok baba, olmaz.
Abla, akşam hep birlikte yemek yeriz burada ha? Güzel olur.
Kızlar konuştuk ya sizinle. Biliyorsunuz işlerim var.
Ama ablacığım.
Abla, güzel bir masa kurarız böyle. Beraber ailecek yeriz. İş bekleyebilir. Her zaman bir araya gelmiyoruz.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.